Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir modla karşınızdayız. Yeni bir mod indirdik. Map yani, pardon.
Evet arkadaşlar, bu modda bir sürü zombi var.
Zombi modu. Ana. Bir bok yok.
Abi taş var.
Gel gel şuradan dışarı çıkıyoruz. Gel.
Hmm. Dur, zombiler kapalı, bende fullleyeyim.
Aa, Fred, dünya. Aa, bir sürü tabela var arkadaşlar. Ne anlama geliyor?
Hiçbirini bilmiyorum çünkü hepsi İngilizce.
Evet, hepsi gitti. Şimdi en yukarı çıkmaya çalışacağız galiba arkadaşlar.
E niye geldi ki biz buraya?
Ben ne bileyim, zombi modu diye açtım ben ya.
Hepsi bu tarafa çıkıyor yani.
Aynen, bütün yerler buraya çıkıyor. Ben tekrar oraya gidiyorum.
Gece olması lazım ki zombiler gelmeli canım benim. Akıl var, mantık var.
Oha. Gel lan buraya.
Tamam dur ölecek.
Ne vuruyorsun?
Dursana.
Adam ol.
Eyaz abi adam ol ya.
Ya ben tasını attım oğlum, ne vuruyorsun mal? O kadar kazdım, mal gelmiş düşürüyor beni ya.
Bir sus. Ağzımı açtırıyorsun.
Eşyaların hepsi orada gitti.
Ben bir de yeniden giyindim bana. Yiğit bu arada senin karakteri Süpermen yaptı. Bak istersen bir.
Ben buraya çıkacağım ya. Oraya nasıl çıkıyor? Kaktüsten çıkacağım ilk defa. Kaktüsten çıkan bir mal. Ben buraya çıkacağım abi, bana ne?
Bura nere? O.
Bak eşyaların hepsi buradaydı. Sen almadın ama.
Bana ne? Dur, etleri almam lazım ama. Buradan kazıp nereye gideceğiz? Pardon, pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama ben buraya çıkacağım.
Yanlışlıkla oldu. Iron kılıçla taş kazıyorum çok.
Oğlum buraya nasıl çıkıyor lan? Burası hayvan gibi bir yer. Burası fena bura. Melih gıcık Allah'ını seversen ya.
Buralar değişik.
Vurma vurma.
Özür dilerim.
Ah be, çıkamadım.
Geç, ben bir çıkmaya çalışayım.
Burası su sade. Gel bak.
Geliyor.
Gel bak, sadece su. Dur, balkona çıkacağım. Bak.
Oğlum bir dur, geliyor. Tövbe estağfurullah.
Bir baksana, sadece de su bura.
Koyamazsın.
Oğlum ben nasıl çıkayım buraya?
Yana gel. Şu tarafa doğru.
Ee?
Ne koyacağız?
Ben suyu kapattım.
Sun olmuyor şu an.
Ya.
Şuradan buraya çıkmışım ya.
Ben balkona çıktım. Ho. Dur. Lütfen toprak falan kırma. Sen tövbe.
Oğlum dursana.
Adam ol.
Senin yüzünden çıkamadım. Ha, gel bak balkondayız. Oh. Çay keyfi. Oraya ek başladığımız yer. Zombiler full.
Oğlum boşuna indirdim lan bunu.
Hadi gelsin abi. Bırakın gelsin, gel gel. Gel hadi aşağı iniyoruz. Gel lan. Yemiyor değil mi? Yemiyor. Yemiyor değil mi? Yemiyor. Hadi gel. Oranın suyunu kapattım. Aç.
Aşağı mı gidiyoruz?
Gel hadi zombileri öldürme. Zıma. Bak. Etini al sonradan. Bende et var. Pişmiş et.
Ben de...
Aha zombi.
Oha küçük zombi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Geberdi.
Creeper gelse patlatsa ne güzel olurdu lan da.
Dışarı çıkak hadi.
Gel ondan zombi misiniz? Gelin lan buraya. Tek atarım sana. Tek atma bana, tek atarım sana. O neydi lan gitti havayı gördün mü?
Lan direktmen yağıyor zombi, bir anda doğuyorlar. Ne haber kanka? Buradayım kanka. Et yemem lazım.
Ya.
Bak et ye.
Ya bari bir yay bir şeyimiz olsaydı ya. Kardeşim ya.
<gasps> Creeper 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 creeper.
Creeper'ın babanın kendisi zaten.
Ananızı dininizi. Aa, oğlum siz kimsiniz?
Lan o ne?
Lan örümcek vuruyor.
Enderman arkanda. 300 300 300 300.
Lan Enderman vuruyor.
Lan bize bir şey vuruyor mu? Hayır.
Kaç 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 kaç. Yemek ye.
Başka bir şey vuruyor mu?
Ya tabii hiçbir şey almadım. Kaçmak zorundayım çünkü ben.
Bu arada onların önüne bir tane kayıp koydum.
Çabuk gel.
Geçiremem.
Oğlum benim canım iki lan.
Bütün zombiler.
Bu dondu.
Lan vuramıyorum, hiçbir şey yapamıyorum oğlum. Al.
Neredesin, evde mi?
Yo tam yanındayım.
Aha ölmüşüm.
Ölmüşüm lan ben.
Çabuk gel.
Bekle.
Oyun bir anda olur da.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan gel hadi. Ben zombi falan geliyor. Dur hemen kapatayım burayı lan. Dur. Ananı. Ananı babanı nini kunutaki bebeğini. Hadi gel. Lan mal.
Diyorum. Bekle şunları giyeyim.
Ah.
Hah geldim.
Çabuk gel, buradayım.
Oho ben bir de buraya çıkacağım. Giy.
Mal buraya gelsene, al arkandayım, gel buradan in.
Bekle et alayım bari. Etim yok.
Lan bende var, gelsene mal ya. Uşak mal. Lan öldüğün yerde o kadar et var.
Tamam geldim. Oğlum video dondu.
Hadi Allah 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 Allah. Kimmiş bakalım bu? Eşekler. Hadi Enderman'ı bana doğru. Ender. Ender gel buraya babam, Ender Ender. Ender baba. Ender Ender Ender. Oo, sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen... Hadi ya.
Geldim.
Ender bu altın setli benim. Yürü git. Biplerim ha.
Geliyorum arkanda da var.
Vurma bana. Vurarım sana.
Oğlum ya yardım etsene. Ay ben senin. Yardım et oğlum.
Oğlum.
Beni sen o zombileri çek, ben bunu alırım.
Aa, bu benim. Yürü git.
Lan ben zombileri alırım, sen çık bana niye vuruyorsun? Vuruyorsun lan. Lan. Lan.
Lan arkamdan mı? <laughs> Oğlum et yesene.
Altın mı altın setleri? Ha başla bana at. Altın setteki.
Lan oyun kastı dur ya. Geberesice.
Oğlum bari bir bacaklıkla şeyi bana at.
Creeper öldürem gel. Şaşın.
Nereye? Oğlum at ya sen de. Ya paylaşma.
Sana soydum demiş idim ben de. Ben size demiş idim oğlum.
Oğlum bu şey altlıkla şey yapacaksın da ne ki?
Senin. Hadi Allah Ekber, Allah Ekber.
Oğlum başka bir map indirip yani arkadaşlar başka bir map indirip oynayabiliriz ya.
Örümcek sen nokta nokta bir.
Arkada arkada arkada. Öldürüyorum arkadakilerini. Sen peşine takılanları. Sen peşinde bir tane zombi var, gebert onu. Aha. Lan bu köylüyü çekelim. Normal köylüyü çevirelim.
Nasıl yapacağız?
Altın elma bir de.
Altın hemen bol mu bulmuşsun? Geri zekalı.
İskelet ya. Arkanda oğlum.
Lan çok az canım var. Canımın dolmasına.
Sen kaç, sen kaç.
Ananı ben senin ananı ananı dizini ananı.
Bence başka bir map'te oynayalım.
Lan mal o kadar kılıcı niye aldın? Geri zekalı ya. Gel çok uzaklara gitmemiz lazım. Bir sürü şey peşime taktım. Gelin yavrularım gelin. Yiğit gelsene. Ne haber? Sikerim ha ben burada. Adamlar bana geliyor. Ne haber? Tut. Adam Allah.
Lan arkanda iskelet var altın zırhlarında.
Altın zırhlı.
Lan lan. Geber ha.
Nerede altın zırhlı? Götürün. Nerede altın zırhlı de ula?
Heh.
Hadi gel kaç kaç kaç. Öldürdüm mü, altın zırhı giydin mi?
Oğlum yok şey aldım. İki tane örümcek aldım. Ne? Ya.
Nokta bir bir. İskelet bana geliyor.
Aha. Ben yardım ediyorum, sen kaç.
Kaç lan kaç. Gel lan şu iskeleti öldürek bari.
Lan mal canım çok az. Bir vuruşluk halim var.
Lan. Lan gebereceğim.
Kaç.
Kaçabilse. Öyle yavaş gidiyor ki lan bu. Heh.
Lan ben hiç vurmadan bana doğru yapacak.
Ulan benim peşimde iki okçu, üç tane de zombi var.
Sen öldürmez miyim?
Gelin bili bili bililer.
Güneş doğuyor siz nokta bip. Dur bırak. Havada öldüreceğim onu. Senin o.
Oğlum geç şu okçuları gebertecek bari lan. Nereye ben onlar şey yapıyorum. Tutuyorum, sen bunu öldür.
Pardon.
Gir. Lan çabuk öldür öldür. Geberiyorum. Gebermiyorum. Geber. Geber lan geber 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 geber. Heh. Oğlum bırak lan okları.
Aha, öldüler. Ölün geberin sizi koca pislikler.
Bende bir sürü kılıç var lan.
Gel gel. Biz de samansın çünkü mama mama. Gel hadi son el. Birbirimizi öldürelim ve videoyu bitirelim.
Ve başla. Ah geber. Gel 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 gel. Gel abi gel. Gel lan gel gel. <laughs> Haydi.
<gasps> Ben kazandım. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Güle güle.
Abone olmayı da unutmayın. Lütfen bak. Çok. Lütfen. Lütfen. Ben bir garipim. Garip.
Geberiyorum. Al, lan çat okçu var. Lan çat okçu var. Geberiyorum.
Şaka etmiştik.
Lan gerçek.
Anam.